Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 9'un 10'a nasıl bölündüğünü anlatacağım. 9'u 10'a bölüyorum. 9'da 10 olmadığı için buraya 0 yazıyorum. 10 ile 0'ı çarpıyorum, 0. Buradan 0'ı çıkarıyorum, 9. Şimdi ise 9'u 10'a bölüyorum. 9'da 10 olmadığı için buraya 0 yazıyorum ve buraya da bir virgül atıyorum. 90'da 10'a bakıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 9 kere var. Buraya 9 yazıyorum. 10 ile 9'u çarpıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Buradan da 90'ı çıkarıyorum. 0. Ve cevabım 0.9. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın.